Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Kirli Sepeti'nin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Kirli Sepeti reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.12 total 2.13 AB 3.24 reyting ABC1'de elde etmiş. Önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüş yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından iyi bir durum değil. Totalde 5 bandı oranları görüyorduk. Dizi bir düşüş içerisine girmiş durumunda. Bakalım sezon sonuna doğru bu oranları toparlayabilecek mi? Yargı reytingleri de görüldüğü gibi totalde 5. sırada yer alan dizi diğer gruplarda zirvede yer alıyor. 5.11 total 6.68 AB 6.25 reyting ABC1'de elde etmiş. Dizi açısından tüm gruplarda bir bandı üzerinde artış gelmiş. Dizinin yeni bölümüne sosyal medyada tepki olsa da televizyonda reytinglerde tam tersi durum olmuş. Alışık olduğumuz bir durum, dizi açısından iyi oranlar gelmiş. Teşkilat ise Total ve AB'de ikinci sırada yer alırken ABC1'de 3. sırada yer alıyor. 5.33 total 4.98 AB 5.44 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Reytinglerinde ufak düşüşler var. Dün olaylı bir maç olmuştu. Bence iyi oranlar elde etmiş kendisine göre. Survivor reytingleri de görüldüğü gibi program totalde zirvede yer alırken diğer gruplarda 3 ve 2. sırada yer alıyor. Genelde 6 bandı oranlara alışmıştık. Pazar günü daha iyi oranlar görüyorduk programdan. Bir düşüş içerisine girebilir hafta içi. Maçta vardı. Maçta etkilemiştir. Bakalım hafta içi nasıl oranlar göreceğiz. Gelin ise 1.22 reytingle 35. sırada yer alıyor. Geçtiğimiz hafta 1.09, bu hafta da dün de 1.08 bir oran elde etmişti. Bugün 1.22 seviyelerinde. Bence dizi açısından iyi oranlar. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.